Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Nerox. Arkadaşlar, öncelikle bu videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, bu arada Pet Simulator, yani Roblox'taki olan Pet Simulator 99'a yeni gelen güncellemedeki yumurtaları açacağız agam. Yani böyle bir içerik hazırladım. Diğer YouTuber'lardan gördüm falan. Öyle hazırlayacağım. Bu arada 3 petler 14 dakika kalmış. Tamam. Arkadaşlar, yani böyle videoların devamını da istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de agam, oyuna yeni petler gelmiş. O petleri de agam nasıl fuse 216T veya 210T'lik bir pet yapabiliriz. Onu da göstereceğim arkadaşlar ama o diğer videonun konu olsun.
Yani arkadaşlar, güzel pet yapmayı diğer videoda göstereceğim.
Onların diğer video sonunda da agam nasıl çünkü oyunun en güçlü ikinci peti agam 216T ve 210T.
Yani bence güzel petler,
Bunlar da agam yani göstereceğim. Şimdi hızlıca bir ödüllerimizi alalım buradan. Oyun niye bu arada kasıyor sorması ayıp. Bura mıydı? Yok, bura değildi, pardon. Hızlıca buradan gidek. Dur bir dakika. Evet, geldik. Şuradan hızlıca bir sandığımızı kırak. Açık. Hiçbir zaman da huge pet çıkmıyor ama neyse ya. Hiçbir şey olmaz. Belki 100 yılda bir çıkar. Neyse, ödüllerimizi toplayalım. Arkadaşlar, ben de ödüllerimi topladıktan sonra like atıp abone olmayı unutmayın. Yani bu videoların serisinin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve topladım, çıkalım hızlıca bir. Evet, geldik. Hoverboard'umuzu aldık. Evet, güzelce. Şimdi agam ben buraya video falan koyacağım. Siz de izlersiniz kutu açılım videosu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani kutu açılım videosuydu buydu. Direkt buraya koydum. Daha doğrusu oyunda bu serverda yaptım. Şimdi agam ben bu çıkan petleri fuse'layacağım falan. Diğer videonun konusu diye göstermeyeceğim. Diğer videoda göstereceğim agam, gördüğünüz gibi. 12.000 tane 121 T falan. Onları bir fuse'layıp geleceğim agam.
Arkadaşlar bu arada böyle videoların da yine söylüyorum. Arkadaşlar yine de böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yani 4 dakika oldu lan. Bu videoya bir kesit yapmasaydım agam bir sürü video falan vardı lan, bir 40 dakika falan yapıyordu. 10, oha lan, 10 kat azaltmışım. Neyse 3 tane egg artık aldık. Artık 53 tane açabiliyorum değil mi? Bakayım. Hızlıca, evet. 53 tane açabiliyorum ben. Neyse agam, hızlıca ben bunları fuse yapacağım. Şu ödülleri de hızlıca bir toplayacağım ben. Bir dakika. Evet, toplayalım hızlıca. Bu arada agam şimdi videoyu izledim de sesim kötü geliyormuş arkadaşlar. Şimdiden özür dilerim. Neden mi? Çünkü arkadaşlar biraz grip gibiyim. Hastayım yani. Burnum falan akıyor yani ondan. Ben de bu petleri hızlıca bir fuse'leyeceğim. Size video çıkarmak için hasta halimde video çekiyorum ya. Neyse ben fuse'layıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fuse'layıp geldim. Birçok pet elde ettim yine. 216 TL'likten falan, 210 TL'likten falan. Gördüğünüz gibi bu petlerden gördüğünüz gibi bayağı bir fazla yani. Artık en az güçlü petim 187 T. Neyse agam bunu da kıralım. Arkadaşlar bu arada umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi de öpüyorum. Hadi bay bay.